Bir araç görürseniz söyleyin, tamam mı? Bak başka bir bundan başka araç görürseniz söyleyin. Nereye gidiyorsun? Bana bakar mısın hanımefendi? Bak beni dinler misin? Bana bak bana, alo. Şş. Ha. Bana bakacaksın. Tınlamadı ya. Neyse. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır Greenview sokakta hırsızlık bitmiş. Öyle bir duyum aldım arkadaşlar. Ben de kader olaraktan geri döndüm. Hemen kardeşim işimize dönelim. Ne yapıyoruz? yüz onda yemek takımını kırıyoruz. Üh. Açtın. Kimse var mı? Var mı kimse? Maymuncuğumuz yok. Açamıyoruz. Aha. Camı kıralım o zaman. Şöyle kapıyı kapat. Soğuk gelmesin. Aç kapıyı. Gir. Alalım. Oğlum bu benim evim değil mi lan? Geçen geldiğim. Ha, bu benim evim. Kendi evimi bana niye şey yaptırıyorsun? Aha.
I just heard you don't even know how to pick a lock.
Evet.
Go learn the basics. I'm sure you've got enough skill by now.
Tamam, niye benimle dalga geçiyorsun? Şunu da alayım. Gidiyorum ben. Dalga geçmenize gerek yok yani. Atla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine Kürkçü dükkanına geldik. Yalnız mallarımızı gaftilemişler. Hiçbir şey bırakmamışlar. Çıkalım kardeşim yukarı. Ne arıyoruz? Kilidi açmayı öğren diyoruz. Bu ne böyle? Ekleme aletleri. Neyse. Gel böyle. Nasıl öğreneceğim? Aşağıdan mı öğreneceğiz? Biliyorum kardeşim. Bu da değil. Aa. Evet arkadaşlar. Yeni mekanımıza geldik. yüz on iki numarada pencere kıracağız. Bugün kapkaç yapmayacağız. Bakalım evde kimse var mı? Şurada. Dağa taşa çekelim arabayı. Burada ora olur. Burada kimse arabayı görmez. Bakayım. Yok yok, kimse arabayı görmez burada. Gelelim. Wow. Aha aha aha. Kaç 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 kaç. Bunlar bize oyun kuruyorlar. Şöyle şöyle gidelim, şöyle gidelim. Aç kapıyı. Yavaş. Oo, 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 oo. E, siz hep evdesiniz. Aha görüldük. Kır kır, aç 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 aç. Atla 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 atla. Madem siz beni ihbar edersiniz ben de giderim. Koy bunu koy bunu koy bunu. Hop top topla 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 topla. Aç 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 lan aç lan aç lan. Taş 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 taş. Topla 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 topla. Al al. La geldiler la la geldiler la. Al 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 kahve makinesi al, bunu al. Yatıyor oğlum bu.
At. Dışarı at. Aman kardeşim. Kaç. Ey geldiler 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 geldiler. Şunu alayım, şunu al. Ih, böğrüm. Ah. Tamam kardeşim, acemiliğimize denk geldi. Hemen toparlarız. Nerede bu lavuklar? Nerede bu lan? Ilıcılılar geldi. Nerede bu lavuklar? Evet. Camı tamir ettirmişler. Bak baba camı tamir ettirmişler. Şöyle yapıyoruz. Kırıyoruz. Çık git lan buradan. Aç burayı da. Al bunu. At dışarı bunu. Atar mısın dışarı bunu? Çıkar mısın kardeşim? Televizyon. Yürü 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 yürü. Koşamıyorum abicim. Ne kadar güçsüz bir adamsın ya. At bunu da. Al bunu sargılamasın. Al. Atla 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 atla. Bunu al, bunu al. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Mesut komiser giriyor bak, Mesut komiser giriyor bak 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 bak. Mesut komiser geçişi. Bekliyoruz şimdi, saklandık buraya. Gidin artık, gidin artık. Şimdi de yan daire yüz on üçe gidiyorum arkadaşlar. Birazcık böyle şey yapsak, e, para kazansak. Bundan sonra küçük işler yapmayacağım ya. Allah ben üst düzey bir bordo bereli hırsız olduğum için artık bu işe utanıyorum ya böyle küçük işler yapmaktan ya. Artık arabalar arabalar gitmemiz lazım. Aa, buraya koymak yasak, dur. Neyse buraya koyalım, bir şey olmaz. Abi, utanıyorum ya. Bu sefer de tuvalet kıracağız ya arkadaşlar. Evet, bunlar dışarıda, çok güzel. Aç kapıyı. Aa, enayi. Enayi camı açık bırakmış. Tırman. Enayi. Ne bu böyle? Ön kapı anahtarı aç. Aç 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 aç. Oo, al bunları aç. Bunlara para yapmaz ya. Vallahi boşa yer yaptık şu an ha. Aç burayı. Aç burayı. Ha, para yap. Aha. Böyle tek seferde kapı açmayı rahmetli dedem göstermişti bana. Ruhu şad olsun. Gelelim. Aha, envanter. Ih. Öğeler öğeler öğeler. Bunlar at ya. Bunlar at ya. At. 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 At.
At. Yerimiz açıldı. Bunu al. Al. Nasıl envanter dolu ya? Çay kutusu al bari, çay kutusu. Bunlar kalsın. Oo yazıcı, oo yazıcı, yazıcı, yazıcı güzel. Şöyle kardeşim. Çık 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 çık. Aç kapıyı. Bırak buraya. Başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı? Bunu da al. La ben çoluk çocuğa götürürüz lan. Bu oyuncakları da alayım ya. Aç. Var mı burada bir şey? Sabit disk al kardeşim. Bunu da al. Al artık. on beş dolar. Evet, tuvaleti kırdık. Hadi çıkalım gidelim buradan. Şöyle kapat, hırsız geldiğini anlamasınlar. Kapat kapat kapat. Nefes alsınlar. Desinler ki icra geldi. Mallarımızı alıp kaftilediler gittiler. Hırsız gelmediğini anlasınlar. Hırsız değiliz biz. Şunu at şöyle. Kapat kapıyı. Kırılmaz değil misin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar D aldık. Koskocaman bir D aldık. Yani bu bizim dızcılar arasında façan yansın, kafan yansın, eyvallah demek. Ulan hala bu adam var ya. Hala bu adam var ya. Ben işi bıraktım geldim tekrar başladım. Hala bu adam var ya. Şunu koydum buraya ya. Sen kafamı bozma bak. Kafana indiririm levyeyi. Tamam mı? Kaç para bu? Neyse dur diğerlerine getireyim. Al bunu da. Bunu da al. Ne kadar vereceğim? Kaç papel vereceğim bunları sen? At bunu da böyle. Dükkan sahibi. iki yüz yetmiş dolar saat yüz yirmi. Güzel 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 güzel. Zengin olduk arkadaşlar. Kapat burayı da. Namus. Evet kardeşim, son işimizi de yapacağız. Hemen gelelim. Arka çit kırılıyor. Biz buraya sanki girdik ya. Ben burayı hatırlıyor gibiyim ya. Evde sürekli kimse yok ha.
Kır kardeşim. Gir içeri. on beş dolar. Lan bu bizim hırsız agalarla tuttuğumuz ev değil mi? Tamam işte orası. Ulan ya kendi evimi bana soydurtturdular ya. Aç burayı da. Ya zaten buranın anahtarı bende vardı. Neyse bizim agalar unutmuş burada. Aç burayı da aç. Ee, kısa günün kârı demişler. Burayı çıkarım. Evet arkadaşlar, tamamdır şimdilik. Bütün işlem tamam. Çok daha müthiş yerlere gelmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bura kapanıyor mu? Oo, bura kapat. Aa, arabayı içeri sokabilir miyiz? Sokamayız ki. Neyse. Arkadaşlar çok daha iyi yerlere geleceğiz. Artık burayı güzelleştireceğiz. Burayı Dızcı House yapacağız. Dızcı House. Şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Oo dart. Hadi görüşürüz.